İyi dersler kıymetli arkadaşlarım. Geldik senaryo 4'e. Eğer bir aksilik olmazsa diğer senaryolarda sınava kadar bitirmeye çalışacağım. Senaryo 4 ile ilgili 6 tane soru var. Bu 6 sorunun konulara dağılımını şöyle bir görelim. Bir tane ikinci dereceden iki bilinmeyen denklem sistemi ile ilgili soru var. 3 tane çember ve daire ile ilgili var. 2 tane de katı cisimlerle ilgili soru var. Şöyle sorulara hızlıca bir göz atarsak arkadaşlar bakın sorular şunlar. Güzel sorular var. Böyle işe yarayacak sorular var arkadaşlar. Evet, hazırsanız çözüme başlayalım. İlk soru denklem sistemi ile ilgili gördüğünüz gibi. Bu iki denklemi çözmek için birleştireceğiz. Nasıl birleştireceğiz? İkinci denklemde y kareyi yalnız bırakırsak y kare eşittir ne olur? 5 eksi 2x olur. Şimdi getireceğiz birinci denklemde y kare yerine 5 eksi 2x'i yazacağız. Yazalım. Eksi 2'yi şöyle dikkatle dağıtalım. X kare eksi 10 artı 4x. Diğerlerini aynen şöyle bir yazalım. 4x'ler gider. X kare eşittir 6 eksi 10 olduğu için karşı tarafa atarsak x kare nedir? 4'tür. Buradan da x'in iki tane değeri vardır. Karesi 4 olan sayılar neler bunlar? Birisi 2, diğeri de eksi 2. Şimdi de bu değerleri yazarak şurada arkadaşlar y değerlerini bulacağız. 2 yazarsak y kare eşittir 5 eksi 2 çarpı 2 4. Y kare eşittir 1. Y kare 1 olduğuna göre iki tane y değeri var. Bir tanesi 1, diğeri de eksi 1'dir. Eksi 2 yazarsak şurada y kare eşittir 5 artı 4 olur. Eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımı. Y kare eşittir 9. Karesi 9 olan iki tane sayı var biliyorsunuz. Bir tanesi 3, diğeri de eksi 3. Şimdi sıralı ikileri yazacağız arkadaşlar. Sıralı ikileri yazarken dikkat etmemiz gerekiyor. Neyi arkadaşlar? X eşittir 2 için bulmuş olduğumuz y değerleri neler? 1 ile eksi 1. Öyleyse 2'yi hem 1 ile yazacağız hem de eksi 1 ile yazacağız. Birincisi tamam. X eşittir eksi 2 için bulduğumuz y değerleri neler? Bir tanesi 3, diğeri eksi 3. Bu şekilde 4 elemanlı bir çözüm kümesi oldu. Şimdi yapacağımız ne? Bu noktaları belirleyip şeklin alanını bulmak. Noktaları koordinat düzlemine yerleştirelim. Birleştirelim bu noktaları arkadaşlar. Bakalım karşımıza nasıl bir dörtgen çıkacak. Evet, karşımıza yamuk çıktı. Yamuğun alanı bulacağız. Yamuğun alanını bulmak için alt ve üst tabanı toplayacağız. Yükseklikle çarpacağız. Alt taban uzunluğu ne olur arkadaşlar? 3 ile eksi 3 arası olduğu için 6 birim olur.
Üst tabanın uzunluğu ne olacak? 1 ile eksi 1 arası 2 birim olduğu için 2 olacak. Eşittir diyelim. Alt tabanın üst tabanın toplamı 8 çarpı yükseklik kaç olacak? 2 ve eksi 2 olduğundan 4 birim. Öyleyse 8 çarpı 4 bölü 2'den alan nedir? 16 birim karedir. Şekildeki B noktası O merkezli çember üzerindeymiş. 3 tane doğru parçası birbirine eşitmiş. Bunları şöyle belirtelim. OE, EB ve FE birbirine eşit. B açısı 45 dereceymiş. F noktasından geçen, altı zaten çizilmiş arkadaşlar. En kısa kirişin uzunluğu 10 cm olduğuna göre OB'nin uzunluğu, daha doğrusu çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Arkadaşlar matematik sorularında olsun, geometri sorularında olsun verilen bilgilerden bir tanesi kritik bilgidir. Daha doğrusu çözüme götürecek temel unsurdur. Bu soruda bizi çözüme götürecek olan ilk adım şu üç tane parçanın eşitliği. Buradan hangi bilgiye ulaşacağız? Bu üç tanesi eşit olduğundan dolayı burada muhteşem üçlü vardır. O ile F'yi birleştirirsek OFB üçgeni dik üçgendir. Niye kritik bilgi diyorum? Bunu görmeden devamını getiremeyiz bu sorunun çözümünün. Şu bilgiyi kullandık. Gelelim şuradaki en kısa kiriş bilgisini nasıl kullanacağız? En kısa kiriş arkadaşlar o noktadan geçen kirişlerden merkezden çizilen doğru parçasının dik olduğu kiriştir. Bu nedenle bu kiriş FB'yi devam ettirdiğimizde çizmiş olduğumuz BC kirişi oluyor en kısa kiriş. Şunu da biliyoruz. Çemberin merkezinden kirişe çizilen dik doğru parçası kirişi ne yapar? Ortalar. Öyleyse şuraya D dersek CD 5 birim 5 santimetre, DB'de ne olur? 5 santimetre olur. Şimdi de ODB üçgenine odaklanalım. Hatta o üçgeni sağ tarafa tekrar çizelim arkadaşlar. Şurası D, şurası çemberin merkezi O, B de çemberin üzerindeki şu nokta. DB'nin uzunluğunu 5 santimetre bulduk. B açısı zaten 45 dereceydi. B açısı 45 derece olduğuna göre şurası nedir? 45 derecedir. Karşımızda bir tane ikizkenar dik üçgen var. DB kenarı 5 birimse 5 santimetre ise OD de 5 santimetredir. Öyleyse arkadaşlar OB uzunluğu nedir? 5 kök 2'dir. Bize de sorulan zaten OB'ydi. Öyleyse sorunun cevabı 5 kök 2 santimetredir. Evet, üçüncü soruya geldik arkadaşlar. İki tane çemberin birlikte olduğu bir açı sorusu. Bu tip sorular aslında çok kolay ancak nedense öğrenciler zorlanıyor. Bence burada zorlanılmasının nedeni şu: iki çemberin üzerinden birlikte ilerlemeye çalışılması. Halbuki biz bu iki çemberi ayırdığımızda, olaylara biraz daha farklı baktığımızda kesinlikle rahat çözeceğimiz bir soru. Bunun için ben çemberleri ayırıyorum sağ tarafta.
Çemberler bu şekilde birbirine ayırıyoruz. Tabi sınavda bu şekilde de yapabiliriz ya da soruyu çözerken ikisine farklı bakacağız. Yani sadece küçük çembere odaklanacağız. Daha sonra da büyük çembere ya da önce büyük çembere daha sonra küçük çembere odaklanacağız. Bu şekilde ayırdıktan sonra nereden devam edeceğiz arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. O büyük çemberin merkezi olduğu için şunların her biri yarıçaptır. Yani OB'de yarıçap, OA'da yarıçap, OD'de yarıçap. Bunların üçü birbirine eşit. Şimdi sağ taraftaki çemberden ilerleyelim. Çünkü şu an büyük çemberde yapacağımız herhangi bir şey yok. Başka bir bilgi yok çünkü. Küçük çembere geçtiğimizde AODC noktaları çemberin üzerinde gördüğünüz gibi. A açısı 50 derece ise arkadaşlar kirişler dörtgeni olduğu için D açısı nedir? Karşılıklı açılar kirişler dörtgeninde 180 derece olduğu için burası nedir? 130 derecedir. Bulmuş olduğumuz bu 130'u şöyle büyük çembere taşıyalım. Yani şurası ne? 130 derece. Burası 130 derece ise arkadaşlar zaten şunlar işaretlemiştik. O merkez olduğu için bunlar yarıçaptı. Şurası ne olur? 50 derece olur. OBD üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için ODB 50 derece ise B açısı nedir? 50 derecedir. Gördüğünüz gibi bize sorulan açıyı ne yapmış olduk? Kolayca bulmuş olduk. Yani olay burada arkadaşlar. Şöyle çok karıştırmadan iki çembere farklı açıdan bakabilmek. Evet, 4'teyiz arkadaşlar. Gerçekten harika bir soru. Bu soru biraz bizi zorlar mı yazılıda? Zorlayabilir ama çözmek lazım. Çünkü bu soruyu çözerken emin olun dairede alanla alakalı harika bir tekrar yapmış olacağız. Zorlasa bile arkadaşlar bence bu soruya uğraşmakta yarar var. Hem yazılıya hazırlanmış olacağız hem de YKS için bir çalışma yapmış olacağız. Önce burada ilk yapmamız gereken nedir? Nasıl bir yol izleyeceğiz? Buna karar verelim. Taralı bölgenin alanı soruluyor. Pekala, bu taralı bölge nedir? Taralı alanı bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Önce buna bir karar verelim. Çapı AC olan yarım dairenin alanını yazacağız. Bundan neyi çıkaracağız arkadaşlar? Beyaz bölgenin alanını çıkaracağız. Pekala, beyaz bölgenin alanı nasıl bulabiliriz? Şöyle yapsak yeterli mi? Yani şunu diyorum. Yarım dairenin alanını bulduk. Merkezi O olan. Sonra da şuranın alanını bulduk diyelim. Böyle bir şey mümkün mü? Bence değil. Çünkü şuranın alanını verecek bir formül bizim elimizde yok. Öyleyse ne yapacağız? Şöyle yapacağız. O ile D'yi birleştireceğiz. Ve şurası ne? 90 derece. Yani beyaz bölgeyi ben iki tane bölgeye ayırmış oldum. Bir, şuradaki daire dilimi var. Birisi bu arkadaşlar. Bir de ODC dik üçgeni var. Beyaz bölgenin alanını bulmak için şuranın alanını bulacağım. Dik üçgenin alanını bulacağım. Sonra ikisini toplayacağım. Buna karar verdikten sonra gerisi kolay zaten arkadaşlar. Tabi işlem hatası yapmamamız gerekiyor. 3 tane doğru parçası birbirine eşitmiş. Bunların kaç olduğu belli değil. Öyleyse biz burada bir bilinmeyen kullanacağız. Pekala, bu bilinmeyen x mi olsun, 2x mi olsun?
AC bir çap olduğuna göre AC'deki şu parçaların hepsi birbirine eşit. 3 tane parça var. Bu parçalara biz öyle bir değer vermeliyiz ki bilinmeyen, aynı zamanda ikiye bölünmesi lazım ki AC çaplı yarım dairenin yarıçapı karşımıza tam olarak çıkabilsin. Bu nedenle BC'ye, OB'ye ve AO'ya 2x diyelim. Bunların her biri, daha doğrusu şuradaki OB yarıçap olduğu için OD de yarıçap, OD nedir? 2x'tir. OC'nin uzunluğu toplamda ne oldu? 4x oldu. OC 4x, OD 2x, ODC dik üçgen olduğuna göre C açısı 30 derecedir. Bunun nedenini biliyorsunuz. 30 derecenin karşısı hipotenüsün yarısı oluyordu bir dik üçgende. O açısı ne olur? DOC 60 derece olur. AOD ne olur? 120 derece olur. Şimdi biz şu dilimin alanını, dik üçgenin alanını x türünden yazabiliriz. DC'yi de bir yazalım. DC nedir? 60 derecenin karşısı olduğu için 30 derecenin karşısı olan 2x'in nesidir? Kök 3 katıdır. Yarıçap 2x olan 120 derecelik dilimin alanını yazıyorum. Dairenin alanı pi r kare olduğu için, yarıçap da 2x olduğu için pi çarpı 2x'in karesi 120 derece 360'ın 3'te 1 olduğu için 3'e böleceğiz. Artı şu dilimin alanını yazdım arkadaşlar. Şimdi biz beyaz bölgenin alanını yazıyoruz. Dik üçgenin alanı ne? Dik kenarları 2x ve 2x kök 3 olduğu için ikisinin çarpımının yarısı. Şimdi burayı biraz düzenleyelim. 2x'in karesi 4x kare olduğu için 4x kare pi bölü 3 artı şu ikiler sadeleşir. 2x kare kök 3. Beyaz bölgenin alanı bu ikisinin toplamı. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Baştan söylemiştim arkadaşlar. Taralı bölgenin alanını bulmak için. Bu ikisinin toplamını, yani beyaz bölgenin alanını çapı 6x olan, yarıçapı 3x olan yarım dairenin alanından çıkarmamız lazım. Öyleyse yazıyorum yarım dairenin alanını, yarıçapı 3x olan büyük dairenin alanını yarımın. Pi çarpı 3x kare bölü 2. Bu ikisinin farkı neye eşit olacak arkadaşlar? Şuraya eşit olacak. İşlemlerimizi bir yapalım burada. 9x kare pi bölü 2. Eksiyi dağıtalım. Eksi 4x kare pi bölü 3. Eksi 2x kare kök 3 eşittir. Burası taralı bölgenin alanı. Diğeri ne? Şu. Bunu da yazalım karşısına. 114 pi eksi 72 kök 3. Bu ikisi birbirine eşit olduğuna göre şu eşitlikle hiç uğraşmaya gerek yok. Zaten aynı çıkacak. 2x kare kök 3 ile 72 kök 3'ü birbirine eşitleyelim. Kök 3'ler aynı olduğu için 2x kare eşittir 72 olur. X kare 36, x eşittir 6.
BC'yi arıyorduk. BC neydi? 2x idi. Öyleyse BC'nin uzunluğu 2 çarpı 6'dan nedir? 12 santimetredir. Elimden geldiği kadar net anlatmaya çalıştım arkadaşlar karıştırmadan. Umarım başarılı olmuşumdur. 5. soruda çeyrek daireden bir koni oluşturacağız. Daha sonra oluşturduğumuz dik koninin yüzey alanını bulacağız. Önce isterseniz burada kullanacağımız formülü, kuralı şöyle bir hatırlayalım. Çeyrek daireyi kıvırdığımızda oluşacak olan dik koniyi şöyle çizmeye çalışalım arkadaşlar. En azından yaklaşık olarak şöyle bir koni karşımıza çıkacak. Koninin şu ayrıtının uzunluğu biliyorsunuz. Çeyrek dairenin yarıçapına eşit. Dolayısıyla şuraya bir 24'ü yazalım. Bize burada lazım olan arkadaşlar ne? Yarıçap. Şu yarıçapı bulmamız gerekiyor. Şimdi sağ taraftaki formülü kullanacağız arkadaşlar. X dediğimiz açı burada ne? Gördüğünüz gibi 90 derece. A zaten 24. Bakın arkadaşlar şunlar aynı olacak. R'yi bulmak için şunu kullanacağız. Bunu bulmak için de yapacağımız R belli değil bölü A, A ne? Şu ayrıtın uzunluğu, daha doğrusu çeyrek dairenin yarıçapı. R bölü 24 eşittir 90 derece bölü 360. İkisinin oranı 1 bölü 4 olduğu için şuradan arkadaşlar şurayı görmezseniz R nedir? 6'dır. Getirelim bu 6'yı yazalım. Koninin yarıçapını bulmuş olduk. Gerisi zaten kolay arkadaşlar. Dik koninin yüzey alanı derken arkadaşlar ne kastediliyor? Hem yan yüzeyin alanı hem de tabanın alanı olacak. Yani ikisini birleştireceğiz. Taban alanı pi çarpı r kare. Formülü yazıyorum önce arkadaşlar. Çarpı pi çarpı r çarpı yanal ayrıtın uzunluğu. Yani şurası ki o da şu çeyrek dairenin alanı demektir. Pi çarpı r zaten bulmuştuk. 36 artı pi çarpı 6 a'mız 24'tü. Burayı toplarsak istenen cevabı bulmuş olacağız. 36 pi artı 144 pi olduğu için cevap nedir? 180 pi birim karedir. Bir dairenin diliminden koni elde edildiğinde arkadaşlar bize lazım olan formül şu. Bunu unutmayalım. Sanırım son soruya geldik arkadaşlar. 6. sorudayız. O merkezli 13 cm yarıçaplı kürenin içerisine içten değen ve yüksekliği 24 cm olan dik dairesel silindir yerleştirilmiş. Buna göre silindirin yanal alanı kaç pi santimetre karedir? Biliyorsunuz silindirin yanal yüzeyi ne oluyordu? Bir dikdörtgen oluyordu. Bu dikdörtgenin bir kenarı silindirin yüksekliği, diğer kenarı tabanın çevresiydi. Bunun için şöyle bir tane dikdörtgen çizelim. Yanal yüzü gösteren. O merkezli kürenin yarıçapı 13 olduğuna göre yarıçapı şöyle bir çizelim arkadaşlar. Kürenin üzerindeki herhangi bir noktayla birleştirdiğimizde yarıçapı çizmiş oluyoruz. Burası 13. Buraya A diyelim. Şuraya B diyelim.
Yüksekliği 24'tü. Bu 24 yanal yüzeyi oluşturan dikdörtgenin kenarlarından birisidir. Diyelim ki şu kenar 24 santimetre olsun. Diğer kenarı bulmak için tabanın çevresini bulmamız gerekiyor. Bunun için R lazım. Burayı bulmak için de AB bir kiriş olduğuna göre arkadaşlar O'dan dikinersek iki eşit parçaya bölecek. Şurası da 12, şurası da 12. Şuraya T dersek BT de 12, TA da 12. Şu dik üçgene baktığımızda 12, 13, 5 üçgeni öyleyse OT 5'tir. Bu da R'nin 5 olması demektir. Şimdi tabanın çevresini bulalım. Yani 2 pi R'yi 2 pi çarpı 5'ten nedir? 10 pi'dir. Bu da nedir arkadaşlar? Dörtgenin diğer kenarıdır. İkisinin çarpımı bize neyi verecek? Yanal alanı verecek. Bu da nedir arkadaşlar? 24 çarpı 10 pi'den 240 pi santimetre karedir. Evet arkadaşlar, soru sayısı azdı ama gerçekten güzel sorular çözdüğümüzü düşünüyorum bu senaryo için. Zaten soru sayısı az olursa soruların zorluk derecesi bir tık artar. Onu da belirteyim. Yani 10 tane soru olduğunda sorular biraz kolay olurken, çünkü süre belli. Soru sayısı azaldığında soruların çözümü biraz daha uzun sürebilir. Onu belirteyim. Evet değerli öğrencilerim, hepinize sınavlarda, yazılılarda başarılar diliyorum. Sonraki çözümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bu arada arkadaşlar gerçekten beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Çünkü bu bizim can suyumuz.